Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Serap Argun Barış ben. Sizlere pulmoner tromboemboli sunumunu paylaşmak istiyorum. Oldukça uzun ve geniş kapsamlı bir konu. O yüzden sunumumu iki bölüm halinde bulabilirsiniz. Sunuma geçmeden önce sunum akışını da size aktarmak istiyorum. Tedavi öncesi risk değerlendirmesi ve tedavi yaklaşımı, reperfüzyon tedavisi, antikoagülan tedavi, vena cava inferior filtreleri, tedaviye bağlı komplikasyonların yönetimi, kronik tedavi ve nüksün önlenmesi ve son olarak özel durumlarda pulmoner tromboemboli tedavisini konuşacağız. Pulmoner tromboemboli hastaları asemptomatik olarak başvurabileceği gibi bazen başvuru anında direkt mortaliteyle de karşımıza gelebilirler. Dolayısıyla oldukça geniş spektrumda bir hasta profiline sahiptir. Ve o yüzden tedavi yönetiminde tedavi öncesi risk değerlendirmesi hem tedavi planının belirlenmesi açısından hem de prognozun öngörülmesi açısından önem taşımaktadır. Pulmoner tromboemboli şüpheli bir hasta ile karşılaştığımızda ilk olarak hastanın hemodinamisi değerlendirilmelidir. Hemodinamik instabilite tanımına bakacak olursak hastada kardiyak arrest varlığı, obstrüktif şok varlığı, sistolik kan basıncının doksan milimetre civanın altında olması veya yeterli sıvı desteğine rağmen kan basıncını doksan milimetre civanın üzerinde tutmak için vazopresör gereksiniminin olması ve bununla birlikte uç organ hipoperfüzyonunu gösterir klinik bulguların varlığı ya da hipovolemi ve sepsis ile açıklanamayan persistan bir hipotansiyon varlığı, sistolik kan basıncının doksan milimetre civanın altında olması veya sistolik kan basıncında kırk milimetre civadan daha fazla düşüş olması olarak tanımlanabilir. Hemodinamisi stabil olan akut pulmoner tromboemboli olgularında ise hem klinik, hem laboratuvar hem de fonksiyonel olarak değerlendirebileceğimiz farklı prognostik faktörler vardır. Pulmoner emboli Severity Index skoru gibi PESI skoru adını verdiğimiz ve basitleştirilmiş formunu da kullandığımız e, formlar klinik parametre olarak kullanılabilir. Bunun yanı sıra transtorasik ekokardiyografi, B T anjiyografi, B N P ve N T pro B N P değerleri sağ ventrikül disfonksiyon belirteçleri olarak değerlendirilebilir. Rezidüel derin ven trombozu ve D-dimer trombotik yük belirteci olarak kullanılabilir. Troponinler ve kardiyak yağ asidi bağlayan proteinler de miyokard hasar belirteçleri olarak değerlendirilebilir. Klinik belirteçlerden olan Pulmoner Emboli Severity Index yani PESI skoru hem orijinal hem de basitleştirilmiş formuyla gündelik hayatta sıkça kullandığımız değerlendirme formlarıdır. PESI için sınıf üçün üzerinde, Simplified PESI için yani basitleştirilmiş PESI için ise bir ve üzerindeki skorlar yüksek riskli hastayı tanımlamaktadır.
Akut emboli hastalarda erken mortalite riskine göre sınıflandırma hastanın özellikle otuz günlük mortalitesini belirlemek açısından çok kıymetlidir. Ve burada şok ve hipotansiyon varlığı, P E S I'nin üç ve üzerinde olması ya da Simplified P E S I'nin birin üzerinde olması, sağ ventrikül disfonksiyon bulguları ve kardiyak belirteçler değerlendirilir. Sağ ventrikül disfonksiyon bulguları arasında sağ ventrikül dilatasyonu ve veya diastol sonunda sağ ventrikülün sol ventriküle oranının sıfır nokta dokuzun üzerinde olması, sağ ventrikül duvarında hipokinezi varlığı, interventriküler septumun deviye olması, triküspit jet regürjitasyon velositesinde artış olması ya da B T anjiyoda diastol sonu sağ ventrikülün sol ventrikülü oranının sıfır nokta dokuzun üzerinde olması veya bir olması sağ ventrikül disfonksiyonunu gösteren bulgulardır. Böyle bir tabloda hastada ilk olarak şok ve hipotansiyon varlığı değerlendirilir. Eğer şok ve hipotansiyon var ise hasta zaten yüksek risk kategorisine dahil olur. Burada şok ve hipotansiyonun e, pulmoner tromboemboli ile ilişkili olduğunu gösteren de sağ ventrikül disfonksiyon bulgularıdır. Bu tabloda P E S I veya kardiyak troponinlerin değerlendirilmesi zorunlu değildir. Zaten yüksek çıkmaları muhtemeldir. Şok ve hipotansiyon olmamasına rağmen P E S I'nin üçün üzerinde, Simplified P E S I'nin birin üzerinde olduğu, sağ ventrikül disfonksiyon bulgularının eşlik ettiği olgularda troponinler de pozitif olarak geliyorsa o zaman bu hasta orta yüksek kategorisine dahil edilir. Şok ve hipotansiyon bulgusu yokken e, P E S I ve Simplified P E S I yüksek riski gösterirken sağ ventrikül disfonksiyon bulgusu ya da troponinlerden sadece biri pozitif ya da her ikisi de negatifse o zaman bu hasta orta düşük risk kategorisinde değerlendirilir. Bu belirtilerin hiçbirini taşımıyor ise düşük risk kategorisinde yer almaktadır. Masif pulmoner emboli kuşkusuyla başvuran bir hastada burada özellikle hemodinamik instabilite kriterleri, persistan hipotansiyon, şok veya arrest varsa mutlaka klinik şüphemiz emboli lehine ise standart tedavi, heparin tedavisi başlanır. Hastanın hemodinamisini düzeltmeye çalışılır ve mümkünse yatak başı ekokardiyografi yapılır. Ekokardiyografide sağ ventrikül disfonksiyonu yok ise o zaman diğer hipotansiyon, hipotansiyon ve şok nedenleri araştırılmalıdır. Ancak var ise ve eğer hastanın e, tablosu izin veriyor ise hasta pulmoner B T anjiyo ile değerlendirilip emboli tedavisi doğrulanmaya çalışılır. Ancak hemodinami hala stabil değil ise o zaman reperfüzyon tedavisi uygulanır. B T anjiyo ile değerlendirilen hastada tanı doğrulanıyorsa ve yine hemodinamik instabilite varsa yine reperfüzyon tedavisi uygulanmalıdır. Yüksek riskli pulmoner tromboemboli kuşkusunda dediğim gibi öncelikle kuşkuyla başlar tedavi. Mutlaka standart heparin tedavisi seksen ünite kilogram bolus olarak I V başlanır. Bu sırada Olası diğer akut koroner sendrom gibi diğer tanılar dışlamak için E K G değerlendirilebilir. Destek tedavisi başlanır, oksijen desteği, gerekirse inotrop desteği gibi ve hemodinamik olarak stabilizasyonun sağlanıp sağlanmadığı değerlendirilir. Sağlanmıyorsa ECMO düşünülebilir. Sağlanıyorsa hastada anjiyo ile pulmoner tromboemboli kanıtlanma yoluna gidilir ve reperfüzyon tedavisi uygulanır. Eğer reperfüzyon tedavisine kesin bir kontraindikasyon var ise o zaman cerrahi veya kateter embolektomi düşünülebilir. Risk gruplarına göre pulmoner emboli tedavi yönetimini genel bir bakış açısıyla özetleyecek olursak, pulmoner tromboemboli şüphesi varsa antikoagülan tedavi başlanır. Ve ilk olarak hemodinami değerlendirilir. Hemodinami stabil değil ise hasta zaten, yani hipotansiyon varsa yüksek riskli kategorisindedir ve reperfüzyon tedavisi uygulanır. Hemodinamisi stabil ise hastanın o zaman orta risk mi düşük risk mi bunu belirlemek gerekir. PESI veya Simplified PESI'de yüksek risk kategorisi varsa ve beraberinde sağ ventrikül disfonksiyonu bulguları var ise bu hastalarda öncelikle troponin bakılır. Eğer troponin de yüksek geliyorsa hasta orta yüksek risk kategorisine dahil edilir ve antikoagülan altında bu hastaların hastanede yakın takiple gözlenmesi gerekir. Klinik takip sırasında hipotansiyon gibi e, bulgular gelişirse yine reperfüzyon tedavisi açısından hasta yakın takipte kalmalıdır. Hastanın evet klinik şüphesi yüksek, sağ ventrikül disfonksiyonu var ve troponin negatif ise o zaman orta düşük risk kategorisinde kalır ve hastanede antikoagülan tedavi yönetimine alınır. PESI ve Simplified PESI'de düşük risk kategorisinde ise sağ ventrikül disfonksiyon bulguları negatif ise o zaman hasta düşük riskli kabul edilir ve bu hastada erken taburculuk ve evde antikoagülan tedavi açısından değerlendirme gerekir. Bizim yaşadığımız en önemli polemiklerden bir tanesidir. Acil serviste hastayı değerlendirdiğimizde bu hastayı yatıralım mı, evde mi tedavi edelim, ne zaman gönderelim? Bunun için Hestia kriterleri kullanılmaktadır. Hestia kriterleri arasında stabil olmayan hemodinami varlığı, sistolik tansiyonun yüz milimetre civarının altında olması, nabızın yüzün üzerinde olması, trombolitik veya embolektomi ihtiyacı, aktif kanama veya yüksek kanama riski, yirmi dört saatten fazla süren oksijen gereksinimi, antikoagülan tedavi alıyorken geçirilmiş bir pulmoner tromboemboli tanısı, ağrı için yirmi dört saatten uzun süren intravenöz tedavi gereksinimi, hastanede tedavisi için medikal ve sosyal nedenlerin varlığı, kreatin klirensinin otuz mililitre dakikanın altında olması, ciddi karaciğer yetmezliği, gebelik ya da heparin indüsü trombositopeni varlığı Hestia kriterlerini oluşturmaktadır. Bu kriterlerden bir tanesinin bile var olması hastanın hastanede yatarak tedavi edilmesini gerektirir. Ancak hasta PESI ve Simplified PESI'si düşük riski gösterirken bu kriterleri de içermiyorsa o zaman evde tedavi olarak tedavisi planlanabilir.
Reperfüzyon tedavisinde sistemik trombolitik tedavi, azaltılmış yarı doz trombolitik tedavi uygulaması, perkutan kateter ile girişimsel tedavi ve cerrahi embolektomi içermektedir. Sistemik trombolitik tedavi, trombüsün lizisine yani trombüsün eritilmesine dayanan bir tedavidir ve erken dönemde sağ ventrikül disfonksiyonu ve hemodinamide düzelmeyi sağlar. Erken mortaliteyi azaltabilir. Ancak uzun dönem etkisine bakıldığında e, antikoagülanlarla P T nüksü açısından benzerdir. Semptomların başlamasından itibaren ilk kırk sekiz saatte verilirse etkisi çok daha belirgin sağlanmış olur. Ancak ilk on dört gün içerisinde uygulanabilir. Özellikle orta yüksek riskli hastalarda e, klinik e, yakın takip bu hasta grubu için önem taşımaktadır. Kanama riski antikoagülan tedavilere göre daha yüksektir. Bu nedenle de gerçek ve doğru endikasyonlu hastalara uygulanmalıdır ve uygulama öncesinde özellikle gereksiz arteriyel invazif girişimlerden kaçınılmalıdır. Endikasyonları arasında yüksek riskli masif pulmoner tromboemboli olguları yer almaktadır. Masif pulmoner tromboemboli tanımı radyolojik veya anatomik bir tanımlama değildir. Radyolojide gördüğümüz e, ana, ana pulmoner arteri kapatan e, trombüsleri kastetmez. Özellikle fonksiyonel olarak hipotansiyonla karşımıza çıkan, şokla karşımıza çıkan hastaları tanımlamak için kullanılır masif tanımı. Ve bunun yanı sıra orta yüksek riskli olan hem sağ ventrikül disfonksiyon belirtileri olan hem de troponinleri yüksek olan hastalar yakın izlemde hemodinamik olarak bozuluyorlarsa bu grupta da e, trombolitik tedavi uygulanabilir. Trombolitik tedavi ilaçları arasında streptokinaz, ürokinaz ve rekombinant doku plazminojen aktivatörü yer almaktadır ve bunların hepsi I V olarak uygulanmaktadır. Doku plazminojen aktivatörü en sık kullandığımız, aktivatörü en sık kullandığımız ilaçtır. Yükleme dozu gerektirmez. elli miligramlık flakonlarından iki adet yani toplam yüz miligram olarak iki saatte infüzyon olarak uygulanır. Tabii böyle bir tedavi başlamadan önce mutlaka kontraindikasyonlar açısından değerlendirilmelidir. Trombolitik tedavinin mutlak kontraindikasyonları aktif bir kanama varlığı, kanama diyatezi, aktif intrakraniyal kanama varlığı veya kuşkusu, hemorajik veya nedeni bilinmeyen bir inme, son altı ay içerisindeki iskemik inme, santral sinir sistemi tümörleri, kraniyal arteriovenöz malformasyonlar, anevrizma varlığı, son üç hafta içindeki majör travma, kafa travması ya da cerrahi öyküsü, son bir aydaki G I S kanama mutlak kontraindikasyonlardır. Bir de relatif kontraindikasyonları bulunmaktadır. Son altı ay içinde geçirilmiş bir iskemik atak, Geçici iskemik atak, gebelik ve postpartum döneminin ilk haftası, travmatik bir resüsitasyon öyküsü, refrakter bir hipertansiyon, ilerlemiş karaciğer hastalığı, aktif peptik ülser gibi geçirilmiş iç kanama ya da oral antikoagülan tedavi gibi relatif kontraindikasyonlarda bulunabilir. Ancak burada hasta bazında bireysel değerlendirmelidir. Çünkü hasta o an e, hayatını kaybetmek üzereyken relatif kontraindikasyonlar kanama riski göz önüne alınarak hasta bazında bireysel olarak göz ardı edilebilir. Mutlaka öncelikle hastanın hayatta kalması için e, çaba sağlanmalıdır. Yine böyle durumlarda azaltılmış yarı doz e, T P A uygulaması geçerli olabilir. Trombolitik tedaviye ihtiyacı olan ancak ileri yaş, kanama riskinin yüksek olması nedeniyle ya da gebelik gibi ya da relatif kontraindikasyonlar gibi nedenlerle e, bazı hastalarda sistemik trombolitik uygulamasından çekinilebilir. Bu durumlarda azaltılmış doz, yarı doz trombolitik uygulanımı gündemdedir ve yine standart doz kadar etkin olduğu, aynı zamanda kanama açısından da güvenli olduğu gösterilmiştir. Perkütan kateter ile girişimsel tedavi, kanama riski nedeniyle trombolitik tedavi alamayan ya da trombolitik tedavi aldı ancak yanıt alınamayan ve veya e, seçilmiş yüksek riskli yani masif ya da hemodinamisi bozulma eğiliminde olan orta yüksek riskli emboli olgularında yeterli deneyime sahip bir ekip tarafından olmak üzere e, perkütan kateter ile girişimsel tedavi uygulanabilir. Burada kateter ile birlikte trombolizis yapılabilir. Buna EKOS yöntemi adı verilir. Ya da trombolizis olmadan mekanik olarak aspirasyon trombektomi ya da mekanik trombektomi uygulanabilir. Cerrahi embolektomi ise özellikle masif emboli olgularda kontraindikasyon nedeniyle sistemik bir trombolitik uygulanamıyorsa, uygulanmış yanıt alınamamışsa ya da hastanın kritik durumu nedeniyle trombolitik tedavinin yanıtı bile beklenemeyecek kadar ciddi bir tablo varsa, sağ kalp boşluklarında trombüs saptandıysa ya da patent foramen ovale içinde paradoksal emboli saptandıysa e, cerrahi embolektomi uygulanabilir. Antikoagülan tedavi. Antikoagülan tedaviler içerisinde standart heparin, düşük molekül ağırlıklı heparin, fondaparinux, K vitamini antagonistleri ve doğrudan etkili oral antikoagülanları değerlendireceğiz. bin dokuz yüzlü yıllarda heparinin keşfi, bin dokuz yüz ellilerde varfarin, bin dokuz yüz doksanlarda D M A H ve iki bin ikilerde doğrudan etkili oral antikoagülanlar hayatımıza girmiş bulunmakta. Tabii ki antikoagülan tedaviye başlamadan önce hemostaza değinmeden geçmek olmaz. Bir damar zedelenmesi olduğunda öncelikle primer hemostaz devreye girer ve o alanda bir platelet tıkacı oluşturur. Daha sonra özellikle koagülasyon kaskadı işler ve ikincil hemostaz adını veririz buna. Pıhtı oluşumunu gerçekleşir. Vücut fibrinolizis ile pıhtı yıkımını gerçekleştirir ve damar duvarı onarılır. Bu koagülasyon kaskadı içerisinde intrensek ve ekstrensek yolak bulunmaktadır. İntrensek yolda faktör on iki ile başlar, dokuz, faktör on iki, on bir, dokuz ve sekiz olarak devam eder. Ekstrensek yol ise doku faktörüyle başlar, faktör yedi ile devam eder ve bu her iki yol faktör ondan sonra ortak olarak devam eder. Faktör ondan sonra faktör beş, faktör iki bu protrombinden trombin oluşumunu içermektedir. Bu da fibrinojenin fibrine dönüşümünü gerçekleştirmektedir. Ve bizim kullandığımız antikoagülanlar bu yolağın neresinde etkili? Bunu değerlendirecek olursak heparin antitrombin üzerinden etkili olarak faktör on A'yı inhibe etmektedir. Varfarin ise özellikle karaciğerde sentezlenen faktör iki, yedi, dokuz ve on üzerinden etkilidir. Bunların sentezini inhibe eder. Doğrudan etkili oral antikoagülanlara bakacak olursak faktör on A üzerine direkt etkili inhibitörler vardır. Bunlar Saban ailesi, rivaroksaban, apixaban ve edoksaban bu grupta. İndirekt olarak faktör on A'yı inhibe edenler olabilir. Bunlar parinuxlar. Fondaparinux buna bir örnek olarak verilebilir. Ve son olarak direkt trombin inhibitörleri, bu da Gatran ailesi. Dabigatran da buna, olarak, buna örnek olarak verilebilir. Faktör on A inhibitörlerinin parenteral formunda fondaparinux ve idraparinux bulunurken oral formlarında rivaroksaban, apixaban ve edoksaban yer almaktadır. Trombin inhibitörlerinde ise parenteral formunda hirudin, hirudin, bivalirudin ve argatroban yer alırken oral formda dabigatran yer almaktadır. Şimdi tek tek e, oral antikoagülanlara, e, tek tek antikoagülanlara göz atacak olursak standart heparine başlayabiliriz. Standart heparin faktör on A'yı antitrombin üzerinden inaktive etmektedir. Yarı ömrü otuz dakika ile üç saat arasında yer alır. İntravenöz veya subkutan şekilde uygulanabilir. Uygulama şeklinde seksen international ünite kilogram yükleme dozu sonrası on sekiz ünite kilogram infüzyon dozu olarak ayarlanır ve yüzde beş dekstroz içerisinde uygulanır. Parsiyel tromboplastin zamanı ile takibi gerekmektedir ve toplam günlük doz otuz beş bin üniteyi geçmemelidir. Eğer bu dozu vermemize rağmen e, A P T T takibinde ideal aralığa ulaşamıyorsak heparin direnci göz, e, göz önünde bulundurulmalıdır. Gebelik ve laktasyonda güvenlikle kullanılabilecek bir preparattır. Yan etkilerine bakacak olursak en sık yan etkisi kanamadır. Ancak özellikle kanama riski yüksek hastalarda heparin yine de öncelikli tercih olarak aklımızda bulunmalıdır. Çünkü yan etki e, profili kanama olsa da e, kısa yarı ömrü nedeniyle ve antidotu olan protamin sülfatla tamamının nötralize edilebilmesi nedeniyle kanama yönetimi oldukça güvenilir ve kolay bir şekilde sağlanmaktadır. Yine yan etkiler arasında benin trombositopeni görülebilir. İlk beş gün içerisinde görülmektedir ve heparin kesilmesini gerektirmez. Bunun yanı sıra beş ila on beş gün arasında gelişebilen e, I G E aracılı immün trombositopeni tablosu olabilir. Bunda heparinin stoplanması gerekir. Yan etkiler bölümünde tekrar ayrıntılı değerlendirilecek bu konu. Bunun yanı sıra hiperkalemi yapabilir. Heparin kullanan hastalarda potasyum takibi önemlidir ve osteoklast aktivasyonu yaptığı ve osteoblastları inhibe ettiği için osteoporoz riskini arttırmaktadır. Standart heparinle ilgili uygulama dozlarını e, derneğimizin tanı ve tedavi uzlaşı rehberinde görebilirsiniz. E, ve standart olan A P T Z zamanının kırk altı ila yetmiş saniye arasında tutulması gerekmektedir. Yükleme dozunda heparin başlanır, sonrasında infüzyon dozu ile devam edilir. dört altı saatte bir A P T T takibi yapılır ve tedavi başlangıcından itibaren gün aşırı trombosit sayımı yapmak gerekir. K vitamini antagonisti genellikle ilk yirmi dört saat içerisinde tedaviye eklenir ve en az beş gün heparin ve K vitamini antagonistleri birlikte verilmelidir. I N R değeri yirmi dört saat arayla iki defa iki ile üç arasında, yani normal aralıkta bulunduğunda standart heparin tedavisi stoplanır ve daha sonrasında K vitamini antagonisti ile tedaviye devam edilir. Standart heparine kontraindikasyonları bulunmaktadır. Mutlak kontraindikasyonları arasında heparin sodyuma karşı aşırı duyarlılık olması, ağır trombositopeni varlığı, dik olmaksızın e, aktif kanama varlığı ve yine intrakraniyal kanama kuşkusu. Relatif kontraindikasyonları ise hemorajik diyatez, malin hipertansiyon, peptik ülser, göz cerrahisi, epidural anestezi ve beyin cerrahisidir. Düşük molekül ağırlıklı heparin ise faktör on A'yı standart heparine göre bin kat daha fazla inaktive eder ama standart heparin kadar etkilidir. Subkutan uygulanır, vücut ağırlığına göre doz belirlenir, günde tek ya da iki doz olarak uygulanır. Heparine göre en önemli avantajı laboratuvar izlemi gerektirmemesidir. Gebelik ve laktasyonda güvenli kullanılabilir. Standart heparine karşılaştırıldığında yine burada da kanama riski görülebilir. Heparin induced trombositopeni daha nadir olarak görülür. Özellikle platelet faktör dörde daha düşük oranda bağlanmaktadır. Osteoporoz riski yine standart heparine göre daha düşüktür. Böbrek yetmezliği olan hastalarda e, özellikle kreatin klirensi otuz litre bölü dak-, otuz mililitre bölü dakikanın altında ise standart heparin tercih edilmelidir ya da D M A H dozu yüzde elli azaltılmalıdır. Ülkemizde bulunan D M A H'lar ve terapötik dozlarına bakacak olursak enoksaparin, dalteparin, nadroparin, tinzaparin ve bemiparin sodyum sıkça kullandıklarımız. Özellikle enoksaparini hepimiz çok sıkça biliyoruz. on iki saat arayla kullanılmakta. Yine tinzaparin ve bemiparin sodyum da yirmi dört saat arayla günde tek doz olarak uygulanmakta.
Fondaparinux ise faktör on A'nın sentetik ve selektif inhibitörüdür. Günde tek doz ve subkutan olarak uygulanmaktadır. Laboratuvar takibi gerektirmez. Hem profilakside hem tedavide kullanılabilir. Heparin kadar güvenli ve etkili bir preparattır. E, tedavi dozunda özellikle kilogram hastanın vücut ağırlığına göre doz ayarı gerekir. Standart bir kiloda, yani elli ve yüz kilo arası olan hastalarda yedi buçuk miligram gün olarak uygulanır. Ülkemizde fondaparinux'un iki buçuk miligramlık formları bulunmaktadır. Dolayısıyla tedavi uygulayacağımız bir hastada yedi buçuğa ulaşmak için üç e, enjeksiyon uygulamak gerekir. bir çarpı üç olarak uygulanmalıdır. Ülkemizde sadece ortopedik kalça operasyonları sonrası profilaksi için onayı bulunmaktadır. Ancak heparin induced trombositopeni de kullanılabilen ajanlardan biridir. Çünkü platelet faktör dört ile etkileşimi yoktur. E, dolayısıyla böyle bir hasta olduğunda yatan hastada sağlık kurulu raporu ile H I T tedavisinde kullanılabilir. Kanama riski D M A H'lara göre biraz daha fazladır ve antidotu bulunmamaktadır.